Sen ne boyuyorsun Miraç?
Uğur böceği.
Uğur mu? Kime uğur getiriyor? Kime getiriyor?
Hı.
Çınar niye gülüyorsun? Sen ne boyuyorsun öyle gülüyorsun?
Motor.
Evde motor.
No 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 motor. Motor öyle mi olur?
Boya bakayım.
Evet.
Ne olur?
Dur. Hı.
Gogu yaptım.
Pelin sen ne boyuyorsun?
Elma boyuyorum.
Ne elma? Selma?
Elma elma bilmiyor mu?
Se, se, Selma, Selma, Selma ne?
Ne?
Se, se, sel, se, se, Selma, sel, sel, sel. Si, silinecek mi o?
Sen, sen, o ne öyle konuşuyorsun? Siz ne gülüyorsunuz?
Se, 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 silinecek mi?
Sen, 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 sen.
Uğur.
Ee,
Pelin niye kalemi dik tutuyorsun?
ee.
Ben sana dedim dik tutma.
Sırrı. Bir kırarım ama
Ondan
Bak şöyle ver elim, ver bana, ver bana.
ne sümüğü gibi düşüyor duvara yapışırsın.
Şöyle, bak şöyle yap.
Evet.
Daha güzel boyarsın.
böyle mi?
Bak şöyle, şöyle, aha böyle. Elini aç, elini aç, bırak, bırak. Aha, aha, biraz ucundan tut. Heh, öyle. Hı? Yavaş ama fazla bastırmadan. Hangi rengi aldın?
Ama ona bastım.
Çınar hangi renk o?
Pembe.
Yani pink.
Blue, blue, bu, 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 bu.
Evet, pink.
Blulululu.
Bu, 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 bu.
Biz slime almadık. Slime çok kötü değil mi mami? Bizi hasta ediyor ya.
Evet. Evet ya.
Ağzına sokarken gider işte.
Değil mi?
Niye sokarsan?
Yok.
He.
Slime. Dede ağzına dökerken hasta olur.
Ağzına dökersen.
Dura, evet şurada konuşamayız bir daha.
Evet konuş ama o yüzden neyi? Silah almayacağız.
Öyle aramızda dök.
Elim, elimize sürdüğümüzde bir şey oluyor mu?
Ha?
Elimize sürdüğümüzde bir şey oluyor mu?
Hasta olursunuz.
Ha.
Yok dede öyle bastırınca bir şey olmuyor.
Oluyor, sen motorunu boya hadi.
Evet.
Şu an hangi renk o? O hangi renkte?
Ondan karışık.
Pink.
Pink.
Çınar o hangi renkte?
Pembe.
Şu an nereyi boyuyorsun?
Bak orada, orada, orada var ya.
O motorun ne? Ha, egzozu, egzozu.
Motor. Evet.
Orada dumanı çıkıyor. Ta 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 yapıyor ya.
Evet.
Yap bakayım. Ta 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 ta.
Ben dediğince tak diye araba patladı.
Evet. Pelin sendeki ne? Elma.
Diye öyle patladı.
Evet.
Yaprakları ne renge boyamışsın?
Pembe ve kırmızı.
Başka.
Onlar onlar yeşil olacaktı. Burası da full.
Sarık ya da kırmızı.
Evet.
Miraç doğru söylüyor. Ama Pelin'in elması başka bir elma. Yeni bir elma.
Evet.
Evet, rengarenk bir elma.
Evet. Ama elmalar rengarenk olmaz.
Evet.
Ama ben rengarenki Sevdiğim için o yüzden rengarenk yapıyorum.
Ama bak bak Uğur böceğini tek renk yaptı. Bak kırmızı.
Bak ben de yaptım.
Uh!
Bak motor egzozunu pembe yaptı. Aynasını yeşil. Ayna yeşil mi olur lan? Manyak Çınar ya.
Yaşil, yaşil, yaşil.
Çınar manyak ya. Aynayı yeşil yapmış.
E, e, eme, eme, e.
Hangi rengi alıyoruz?
Baba de.
Bablepe. Öyle bir renk mi? O hangi renk?
Bak ne de de de.
O hangi renkti?
G, g, g,
Bana blue
Çınar düzgün
sarı.
lazım.
söyler misin?
Blue. Blue ku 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 kırmızı kırmızı kı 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 kı.
Çınar o hangi renkti Çınar? Miraç niye öyle konuşuyorsun? Ke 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 ke. O hangi renkti Çınar?
Wow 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 wow.
Ne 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 ne.
Şşş, düzgün cevap verir misin? O hangi renk?
G, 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 g,
Bak, bak oynamam sizinle ha.
Sarı.
Ne?
Sarı.
Sarı.
Sarı. O hangi renk Pelin?
Kahverengi.
Tamam hadi boya bakayım.
Uh. Benimkine bak.
Aa, ağzı dilini de kırmızı yapmış. Yanaklarını da sarı yap.
Biliyorum.
Sarı, sarı, sarı.
Ama normalde beyaz şey kalıyor beyaz.
Bir işim bitti mi şunda? Şunu.
Ha, şimdi bitir.
Boyayı, boyayı al. Çınar boyayı al buraya koy. Ortaya koy, herkes rahat alsın.
Aa burası kırmızı oluyordu evet.
Ama ben onu
Koy oraya, koy oraya hadi.
Uğur
Pelin boyayı al ortaya koy. Bera, rahat alsınlar herkes. Heh. Beni almayın ne olursun.
Acı.
Alma.
Acı.
Ya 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 sarı sarı.
Alma. Wow.
Alacağım onu.
Ne yapacağım?
Alacağım.
Merhaba ben kırmızı, beni al kırmızı yap. Merhaba ben beyaz. Merhaba ben siyah. Merhaba ben turuncu. Merhaba ben mavi. Ben pembe.
Bak bu yanına yaptım. Bak bu yana yaptım.
Ay sarı bıyık mı olur lan?
<laughs>
Ha?
Manyak ha.
Sarı, sarı bıyık.
Sarı bıyık.
Bu deli ya.
<laughs>
Hele niye gülüyor?
Komik bıyık. <laughs>
Bıyık mı komik?
Komik mi?
Komik. Ne ne ne? Kim aldı?
Evet, kapatıyoruz şimdi.
Gene bir tane mi yapacağım?